Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynayacağız. Ve arkadaşlar Mad City çok sevdiğim bir oyundur. Aslında hep de oynuyorum ama şu anki amacımız yeni güncelleme. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kar güncellemesi kalktı. İlkbahar güncellemesi geldi. Ve şuna da bakın. Gördüğünüz gibi buradaki gizemli kale şuradaki toz pembe bulutlardan güç emiyor. Açıkçası ben çözemedim. Ve oyuna bir süre önce kaldırılan eski ne deniyordu buna? İplikler geldi. Arkadaşlar şöyle oluyordu. Böyle bazı yerlere bunlardan koyuyorlardı. Siz de buna böyle atlayıp böyle sizi bir sonraki kayış noktasına götürüyordu. Ama şimdi benim acilen <laughs> kurtulmam lazım ki kurtulamıyorum. İpe bir kere atlıyorsunuz, sizi bir sonraki varış noktasına kadar götürüyor gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar hatırlarsınız şimdi bakın bu bulutun içindekileri göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evler, görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi size çok büyük bir yer göstereceğim. Aha arkadaşlar bakın. Bakın görüyor musunuz şu köprüyü? Köprü kopmuş. Gerçi o olmayabilir ama bir köprü kopmuş. Ve arkadaşlar içine girince hiç ne olduğunu denemedim ama ölüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ama bu demek ki evet arkadaşlar girilmiyor. Lan ne oluyor? Gücümü kesti arkadaşlar. Arkadaşlar helikopter mi? Yok ha, değirmeni yürütmüş. Neyse arkadaşlar. Bu arada askeri üstü gösterecektim size. Onu da yutmuş. Ama gösteremiyorum. Herhalde oynuyor. Yerinden mi oynuyor? Aa evet, şu galiba arkadaşlar. Yani arkadaşlar şehrimize doğru gelen garip bir pembe toz bulut var. Tabi sabah siz daha iyi göreceksiniz bunu. Maps'te sabah olunca. Ve şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Ve bu kuleyle ilgili. Bakın şu kule. Şu kuleyle ilgili. Bu arada arkadaşlar bir sürü soyma mekanının önüne şey getirmişler. Şu ne denir? Bir yeri kapatmak için kullanılan şu bidonlardan getirmişler. Elmasçının orada var. Mısır Kulesi'nin burada var. Bankanın önünde de vardı ben baktığımda. Ve arkadaşlar ekstradan elmasçının önünde böyle bir inşaat yapılıyor. Hatta ben size göstereyim. Galiba elmasçıya koruma getirmişler. Getirecekler ya da bilmiyorum da.
Elmasçıya koruma gibi bir yer mi getiriyorlar? Duvar mı olacak acaba diye düşünüyorum ama yani açıkçası çok da aklıma gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Yani dediğim gibi arkadaşlar her şey olabilir. Çünkü mesela hapishaneyi şey yapmışlar. Dur bir dakika ya. Ben size niye böyle söylüyorum ki? Hemen gidip göstereceğim. Hemen bir dakika sonra oradayım. Evet arkadaşlar, şu an kayda devam ediyorum. Şu an bakın size göstereceğim hapishaneye yeni gelen yeri. Ön kapıya güvenlik sistemi getirmişler. Mesela artık şuradan geçtiğinizde üzerinizde bıçak, silah varsa okuyor, görüyor. Tabi buradan da geçebilirsiniz. Bu arada şuraya da lockpick sistemi getirmişler. Eskiden bu lockpick kapısı şuradaydı hatırlarsanız. Şimdi oraya kartlı giriş getirmişler. Buraya da lockpick kapısını getirmişler arkadaşlar. Lockpick çıkartana kadar buradan giremiyorsunuz. Bir de yere böyle bir mavi çizgi çekmişler. Eskiden burada turuncu çizgi vardı hatırlarsanız. Şu odaya şöyle bir bakayım. Yok, buraya bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ama polis odasına bir şey yapmamışlar. Şu tarafa da bir bakacağım, merak ettim. Acaba bir şey kaldırdılar mı diye. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar burada bir değişiklik yok. Yine aynı. Ben futbol sahasına falan filan biraz da göz atacağım. Şu oraya sonra bakacağım ya. İlk futbol sahasına bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bakınıyorum. Ve buraya çim getirmişler ya da çim mi vardı bilmiyorum ki. Ya burada da bir değişiklik yok zannedersem. Ben sonra şu tarafa da bir gideceğim. Ben şeyi merak ediyorum. Şunların araları eskiden şeydi, girilmezdi de hala girilmez. Evet, girilmiyor. Arkadaşlar bakın, ben şu oyunu kaç senedir oynuyorum. 2 mi 3 mü senedir oynuyorum. Bakın şurayı kesmek için wire cutters diye bir şey diyor. Yani bir tane çim şeyi gibi bir şey, bahçe makası gibi bir şey. Ama oyunda öyle bir şey yok. Yani kaç kere şu kutuları açtım ama bir kere bile denk gelmedim, biliyor musunuz? Bu ne garip şey ya.
Dur çıkalım çık. Ana rampa atlıyoruz böyle böyle. Tamam hadi bırak bırak. Hadi. 10 XP olunca bıraktırıyor herhalde. Neyse ben çok zamanımı harcayamayacağım. O zaman öyleyse hemen bir kaçmayı mı deneyelim? Dur şuraya da bakalım. Sonra gidip süper hero olacağım. Size daha kolay etrafı gösterebilmek için. Kafeteryaya bakmayacağım. Oraya bir şey getirmemişlerdi diye tahmin ediyorum. Aa burada yoktu bak. Arkadaşlar buraya bir boru getirmişler. Bu yoktu. O boru yoktu. Çok yaşayalım hep beraber. Aa arkadaşlar buraya bir tane varil getirmişler. Tam buraya. Burada yoktu galiba eskiden. Bakıyorum. Evet buraya varil getirmişler. İstediğin gibi de alabiliyorsun. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar buradaki kazma yerini kaldırmamışlar. Şuradan kazmayla kaçabiliyorsunuz. Burada ne yazıyor? Hit. Hit kaz demek herhalde. Bilmiyorum da. Burada da şey filan var. Tamam o zaman biz daha fazla vakit geçirmeden bir süper hero olalım ki kolayca etrafı gezelim. Dur hayır sen değil sen değil. Heh, Teams. Hop. Tamam arkadaşlar etrafı daha hızlı göstermek için flash'ı seçeceğim. Sonra da üst katta buz ardımı çağıracağım. Bakın arkadaşlar. Ay düştüm. Dur dur dur, bunu size göstermem lazım hemen. Şey nerede buzart? Spawn buzart. Geldi arkadaşlar bir dakika.
Ne oluyor burada?
Evet arkadaşlar şu an hemen size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şimdi daha net görüyorsunuzdur binaları falan. Böyle şuradaki bina araba shop'uydu. Yani araba tamircisiydi. Şuradaki köprü zaten. Şunu görürsünüz. Şu alttaki çiftlik evi miydi? Hayır. Bizim bir tane eski efendimiz vardı böyle. Böyle kafasında bal kabağı olan bir abimiz vardı. Onun evi herhalde. Şu askeri üst değil. Bu bizim buralarda bir tane daha şey vardı. Neydi? Polis karakolu vardı. Onun. İşte arkadaşlar yani şehrin şu sağ tarafını komple yıkmışlar gibi bir şey şu balonlar mı artık balon mu diyeceğiz. Normalde bizim askeri diyorum ya. Polis karakolumuz şu karşıda hemen şu gösterdiğim yerde olması lazım yani şu karşı adada. Ama odayı komple yutmuş. Galiba daha da geliyor. Bilmiyorum artık.
Geliyor mu gelmiyor mu? Ama şeyi yutmamış, bakın şuradaki bizim özel arabamız vardı. Bunu yutmamış. Burada bedava dağda bir tane bedava araba vardı. Onu yutmamış. Daha şeyi yutamamış. Helikopter pistini, uçak pistini yutamamış. Ama ilerliyor zannedersem. Çünkü bakın karakolumuz buradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Burayı yemiş komple işte. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar bir de buranın yakınında bizim bir tane de şey vardı. Criminal base'imiz vardı. Onu da yemiş. Hatta arkadaşlar bu yol direkt havalimanına bağlanmıyordu. Bu yol biraz daha uzuyordu da işte yutsun diye herhalde bu yolu buraya bağlamışlar. Oraları yuttuğu için. Çünkü bizim ikinci criminal base'imiz de yemiş. Bakın şu an onun işareti yok. Gerçi birincisinin de işareti yok da. Ama yani bir yeri soyduğunuzda ikincisinin işareti çıkmıyor. Normalde burada işte havalimanı olmaması lazımdı. Direkt böyle çıkışta havalimanına gelmiyordu normalde. Bu şehir de yok. Bu şehri biraz kaydırmışlar galiba. Neyse, daha fazla zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Hemen şuradakileri göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada piramidin önüne bir şey getirmişler. Ben buranın içini inceledim. Hiçbir şey değişiklik yok. Sadece dışına biraz değişiklik getirmişler. Ama yani arkadaşlar bu arada size hemen bir yere gitmem lazım. Biraz uzakta, o yüzden kaydı durduracağım. Hemen bir yere gideceğim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi önümde şu mavi ve turuncu binalar var. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu binaların olayı ne? Yeni başlayanlar öyle der. Arkadaşlar bakın şu binalar, bir de şuradaki turuncu bina eskiden böyle bir değişik böyle kapalı mor ve siyah karışımı bir renkte bir tane sıvıyla kaplıydı böyle. Değişik damarları falan vardı. Zaten oynayanlar bilir. Ama şu an yok. Demek ki yıllar yıllar önce bu işte bir yıl falan önceki update'te gelmişti o mor sarmaşıklar. O sıvı. Bizim özel YouTuber'larımız da bunun için şey diyordu. İşte event gelecek, boss gelecek falan diyordu da Herhalde event gelecek bence de. Çok haklı çıktılar. Biz onlara dedik işte onlar videoyu paylaştıktan sonra başka event gelmişti. Biz de yanlış söylediler işte, öyle bir şey olmaz hayatta demiştik. Al işte, al sana event. Şu an buradan böyle güç topluyor şuradaki kule. Bu arada bu kuleden önce de burada bir tane yanardağ vardı. Hatta hala akıyor. Yanardağ böyle patlamıştı ve orada da bir boss çıkmıştı. Sonra üstüne bu kule geldi. Yine bir şeyler oluyor ama ben çözemedim. Bir de yani gitti. Her şey eskisi. Abi bir de arkadaşlar size bunu söylemeyi unutmuş olabilirim. Yeni sığınak geldi. Basbayağı yeni sığınak geldi arkadaşlar. Bakın. Şurada yeni sığınak var. Ama bu sığınak ne için bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hatta sığınak açılmıyor nedense. Nasıl açıldığını buluruz inşallah. Bir de sığınağın kapısının önünde bir not var. Bunu çevirebilen inşallah yani lütfen çevirsin. Çünkü ben çeviremiyorum. Hem çok küçük yazılmış hem de o kadar İngilizcem yok. Videoyu durdurup çevirebilirsiniz. Bir de bu notun devamı olarak galiba bir de şu kulede var. Hemen size onu da göstereceğim. Bu notun böyle yani bir tane daha not var diyeyim. Şu kulenin içinde hemen bir girip göstereceğim size. Güç kaynağının yanında. Biz de bugün fark ettik onu. Aa arkadaşlar galiba süper kötüler sığınağı kaldırılmış. Ben şu an onu fark ettim galiba. Hemen biraz sonra gideceğim. Bir de şurada bir kapı var. Oraya da bakacağım. Evet arkadaşlar, burada da o not gibi bir tane daha not var ama ters. Şu an videoyu durdurup bunu okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bir de hemen 2 dakika size o ora kapatıldı mı ben merak ediyorum. Hemen orayı bir göstereceğim size. Çünkü biraz kapalı gibi gördüm de. Ha yok, kapatılmamış arkadaşlar. Hala açık, tamam. <sighs> Demek öyleyse. Bu ne? Aa, <laughs> neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.